Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde on birinci sınıflar için Orijinal Akademi'nin hazırlamış olduğu turuncu yazılıya hazırlık sorularını çözüyoruz. İlk sorumuz bir esas periyot sorusu. Ee, evet, sinüste kuvveti tekse periyodumuz iki pi bölü mutlak a idi. Ee, iki pi a dediğimiz x'in katsayısıydı. Yani eksi üç. Mutlak değerini aldığımızda esas periyodun iki pi bölü üç olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Evet, arksin bir bölü iki ise arklı ifadeyi tamamen a'ya eşitleyelim. A ile bir bölü ikinin yeri değiştiğinde ark ifadesi ortadan kalkacaktır. Sinüs A bir bölü iki olacaktır. Ee, sinüsün hangi açıdaki değeri bir bölü iki idi? Tabii ki pi bölü altı radyandaki arkadaşlar. İfademizin değeri pi bölü altıymış. Evet, üçüncü soru. A ve B noktaları verilmiş. A B üzerinde bir C M N noktası alınmış. iki C A C B olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakın A burada bire üç olsun. B burada dörde sıfır olsun. Şimdi ne diyor? C B iki birimse, yani şöyle iki birimse C A bir birim diyor. Yani K birim. Buraya M N demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Çok basit. Hiç formülü falan var. Onları ezberlemeye gerek yok. Basit bir orantıyla bunları çözebiliriz. Ee, üç K'lık mesafede apsise bakıyorum. birden dörde ne olmuş? üç K'da üç artmış. bir K'da ne olacaktır? bir artacaktır. birin üstüne bir eklediğimizde M'nin ne olduğunu buluruz? iki olduğunu buluruz. Peki ordinata bakalım. Yine üç K'lık mesafede üçten sıfıra üç azalmış. Demek ki her K'da bir azalıyor. bir K'lık mesafede üçten bir azaltırsak ne olacaktır? N değeri de iki olacaktır. Demek ki M artı N, M artı N iki artı ikiden dört olarak bulunacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Şimdi A, B, C, D noktaları veriliyor. A B'nin C D'ye paralel olduğu söylenmiş. E o zaman paralel doğruların eğimleri eşit olacağı için A B'nin eğimini C D'nin eğimine eşitleyelim. İki noktası belli olan doğruların eğimleri nasıl bulunuyordu? Y'ler farkı bölü X'ler farkı. Yani altı eksi iki A artı iki eksi dört. A artı iki eksi dört. X'ler farkı. Yani bu A B'nin eğimi. C D'nin eğimi yine Y'ler farkı bölü X'ler farkı. iki eksi eksi bir. altı eksi iki dört yaptı. Paydamız iki çıktı. A'ydı değil mi özür? A eksi iki eşit olmalı iki bölü üçe. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak on iki eşittir iki A eksi dörtten on altı eşittir iki A. A eşittir buradan da sekiz bulunur arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuz. Doğruları dik kesiştiğine göre M kaçtır diyor. Dik doğruların eğimleri çarpımının eksi bir olduğunu biliyoruz. Peki bir doğruda eğim neydi? Y yalnızken x'in katsayısıydı. Demek ki buradaki y'leri yalnız bırakmalıyız. Yani my eşittir eksi iki x eksi bir. Her tarafı m'ye bölersem eksi iki bölü mx eksi bir bölü m. Yani bunun eğimi neymiş? Eksi iki bölü m. Bunu buraya yazdım. Peki buradaki y'yi yalnız bırakalım. Bu da üç x artı beş olacak. Y yalnızken x'in katsayısının eğimi olduğunu söylemiştik. Ve birbirine dik doğruların eğimleri çarpımında ne demiştik? Eksi bir olmalı. E buradan eksi altı eşittir eksi m içler dışlardan. Buradan da m ne gelecektir? altı gelecektir arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuza devam edelim. Evet, yandaki grafikte aynı anda ve aynı yöne hareket eden iki bisikletlinin aldıkları yolların zamana göre değişim verilmiştir. Buna göre A bisikletlisi yolu bitirdiğinde B bisikletlisinin kaç kilometre yolu kalmıştır diyor. Yani çok basit bir şekilde çözebiliriz. Ee, yol eşittir V çarpı zamandı biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yol sekiz. V'yi bilmiyorum. T'de iki. Yani V A yazayım buna. V A neymiş arkadaşlar? dörtmüş. Ee, A o zaman yolu, yani kırk sekiz kilometrelik yolu dört kilometre hızla kaç saatte bitirecek? on iki saatte bitirecek. Peki on iki saatte B ne kadar yola, yol alacak? Ona bakalım. Şimdi B'nin şuradaki yolu bakın, yani yine x eşittir V T'den yararlanacağım. dört birim V B diyelim. Ne kadar sürede almış? iki. Buradan V B'nin ne olduğunu görüyoruz. dört bölü ikiden iki olduğunu görüyoruz. Ee, on iki saatte V B ne olacaktır? on iki çarpı saatlik hızı iki olduğuna göre on iki saatte yirmi dört kilometre yol alacaktır. Soru A bisikleti yolu bitirdiğinde B bisikletisinin kaç kilometre yolu kalmıştır diyor. B bisikleti zaten otuz iki kilometrelik bir yola çıkmıştı. Bunun yirmi dördünü on iki saatte alınca geriye ne kalıyor? A yarışı bitirdiğinde ya da yolu bitirdiğinde B'nin daha gidilecek sekiz kilometre yolu kalmış oluyor.
Analitik düzlemde A iki eksi üç noktasının üç x eksi dört y artı iki eşittir sıfır doğrusunun uzaklığı kaç birimdir diye sormuş. E biliyorsunuz nasıldı uzaklık? X yerine iki, eksi üçü de y yerine yazıyorduk ama mutlak değer içinde yazıyorduk bunları. Eksi dört çarpı y yerine eksi üç artı ikiyi unutmayalım. Bölü doğrudaki x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamının kareköküydü. Ne çıktı? altı artı on iki artı iki bölü üç, dört, dokuz, on altı, yirmi beş kök dışına beş diye çıkar. Yukarıda da on sekiz, yirmi var. yirmi bölü beşten bu noktanın A noktasının bu doğruya uzaklığını dört birim olarak bulmuş oluruz. Evet. Şimdi paralel doğrular olduğunu görüyoruz bunların. beş x eksi on iki y artı on beş eşittir sıfır. Bu da beş x eksi on iki y eksi on bir eşittir sıfır. Yani x bölü, yani y'leri yalnız bıraktığımızda x'in de eğimi beş bölü on iki olduğunu gördüğümüzden bunlar paralel. Paralel doğrular arasındaki uzaklıktan bahsedebiliriz zaten. Kesişen doğrular arasındaki uzaklıktan bahsedemeyeceğiz. Yani bu h nasıl bulunuyor arkadaşlar? Bakın x'lerin ve y'lerin katsayıları, yani buradaki x'lerin katsayılarıyla buradaki y'lerin katsayılarının aynı olması gerekiyordu. Yani eşit değilse önce onları eşitleyelim. Ee, şimdi eşit, eşit olduğu durumda ne oluyor? C'ler farkının mutlak değeri, yani on beş eksi aşağıdaki eksi on bir bölü yine doğrudaki x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamının karekökü. Yukarısı on beş artı on birden yirmi altı oldu. beş on ikiden de ne olacak? yirmi beş artı yüz kırk dört, yüz altmış dokuz. O da on üç olarak çıkacak. Demek ki bu doğrular arasındaki uzaklık iki birimmiş arkadaşlar. Yine doğrular dik kesiştiğine göre m kaçtır demiş. Benzer bir soru çözmüştük sanki. Y'yi yalnız bırakalım. My eşittir eksi iki x eksi bir. Buradan her tarafı m'ye bölersem eksi iki bölü m x eksi bir bölü m. Buradan m eksi iki bölü pardon eğim eksi iki bölü m çıktı. Y'nin aşağıdaki aynı soru sanırım. Şu anda hatırlayamıyorum ama sanırım aynı soruyu iki kere yazmışlar. Buradaki eğim de yine üç. Dik doğrunun eğimleri çarpımı eksi bir olduğu için evet aynı soru arkadaşlar bu. Ne oldu? altı eşittir m oldu. Son sorumuza bakalım.
A altıya bir, B K'ya eksi iki noktalarından geçen doğrunun üç x eksi iki artı dört doğrusuna paralel olması için K kaç olmalıdır? Yani eğimlerin eşit olması gerekir. M A B'nin, değil mi? Bu doğrunun eğimine eşit olması gerekir. Yani bu doğrunun eğimini nasıl buluyordum? Y'yi yalnız bırakıyordum. Bakın üç x artı dört eşittir ikiye. Her tarafı ikiye bölüyordum. Y şu anda yalnız. X'in katsayısı eğim alıyordu. Yani üç bölü ikiymiş. M A B üç bölü iki olmalı. M A B nedir? Y'ler farkının X'ler farkına oranıdır. Bunun üç bölü iki olması gerekiyor. İçler dışlar yaparsak iki kere eksi üç eksi altı. üç K eksi on sekiz. Eksi on sekizi bu tarafa alırsam burası on iki olur. üç K eşittir on ikiden K'yı ne buluruz? dört buluruz arkadaşlar. Evet, e, bu yazılımızı da çözerek on birinci sınıfların Orijinal Akademi tarafından hazırlanan yazılı sorularını tamamlamış bulunuyoruz. Umarım yazılılar gönlünüzce geçer. Başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.